Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, kırk altı yıllık saltanatından sonra, Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra Sokullu Mehmet Paşa'dan bahsedeceğim size. Sokullu Mehmet Paşa biliyorsunuz şöyle heh. Kanuni Sultan Süleyman'ın son döneminde oğlu ikinci Selim'in bütün saltanatında ve üçüncü Murat'ın da ilk yıllarında e, sadrazamlık yapmış. Öh maşallah, düşünün yani. E, üçüncü Murat dönemine geldiğimizde Sokullu Mehmet Paşa arkadaşlar artık devlet idaresi neredeyse tamamen onun eline geçmiş. Çünkü düşünsenize yani adamın dedesinin bile sadrazamlığını yaptığı için onun otoritesi çok daha yüksek olmaya başlamış. Üçüncü Murat bundan hoşlanmamış. Gıybet zamanı. Evet, üçüncü Murat tabii bundan rahatsız olmaya başlıyor zamanla. Ve e, bir gün bir rivayete göre, Mustafa Armağan'dan okudum bunu. E, diyor ki işte Sokullu Mehmet Paşa son böyle yaşlı zamanları üçüncü Murat'ın huzuruna çıkıyor. Bu arada hakkında söylentiler başlıyor bu arada. Adam akıllı adam yani, kaç senelik devlet adamı. Biliyor başına gelecekleri. üçüncü Murat'ın huzuruna çıkıyor. Diyor ki sohbet ederken, hünkârım diyor, hep diyor isterdim ki Allah bana e, sefer, bir sefer sırasında şehit olmayı, şehit mertebesini nasip etseydi keşke falan diyor. Ve bunu böyle konuşuyorlar, gidiyor ve bir haftasına kalmadan Sokullu Mehmet Paşa cuma namazında e, şey secdedeyken hançerlenerek öldürülüyor arkadaşlar suikastle. Yani yine Allah kabul etsin şehit mertebesini yine kendisine nasip etmiş üçüncü Murat diye söylenir. Evet, bu şekilde ölmüş. Ee, Sokullu Mehmet Paşa çok önemli bir devlet adamı. Özellikle Türk tarihine katkısı üç tane kanal projesi. Bunlardan bir tanesi Don Volga Kanal projesidir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, şimdi üç tane projeden bahsedeceğiz. Benim muhteşem haritamla idare edeceksiniz. Akın Hoca...
Hocam haritayı kalınla çizsek olur mu?
Aa evet, bence de olur. Akın Hoca'nın şeye benzemez. Şöyle önce bir sileyim hatta şöyle. Akın Hoca'nın haritalarını beklemeyin. Biz de böyle. Şimdi şöyle aldık. Evet. Burası Türkiye. Tamam mı? Şöyle şuraya da koydum Hazar Denizi'ni. Yerseniz artık olduğu kadar. Hazar Denizi ile bak şimdi bu çok önemli. Don Volga Kanal Projesi'nin amacı Hazar Denizi ile Karadeniz arasını bağlamak arkadaşlar. Böylece bakın burası Karadeniz biliyorsunuz. Türk Gölü zaten. Karadeniz'le Hazar Denizi'ni bağladığınızda bir, bir kere İran üzerine yaptığınız fetihlerde daha başarılı olursunuz ve kalıcı olursunuz. Neden? İran'da böyle İran fethi falan yapıyoruz ya biz. İran'da aralarımız, aramızda Zagros Dağları var. Bu dağlar geçilmiyor arkadaşlar ya da geçilse bile böyle yani önümüzde bir doğal sınır. Bu sebeple de biz işte Tebriz'e falan ilerliyoruz. İran ordusu geri çekiliyor dağların ötesine.
Biz alıyoruz o şeyi falan, Bağdat'ı, Tebriz'i ama bakıyoruz bir şey yok yani. Meydan savaşı yok, doğru düzgün ordu yok karşımızda. Sonra e, Osmanlı ordusu da paso orada yaşayacak değil. Hadi müstahkem kaleleri Yeniçeri bırakıyoruz falan. Geri döndükten sonra İran tekrar çıkıyor dağların arkasından. Tekrar ülkesine sahip oluyor. Yani anlayacağınız biz bu coğrafyayı, o Ön Asya dediğimiz bu coğrafyada tam hakimiyet sağlayamıyoruz. Bununla beraber Rusların Orta Asya'daki Türklere karşı olan baskısını da engelleyebiliriz buradan. Yani Hazar Denizi'ni aktif olarak kullanırsak Ruslara karşı da bir güç elde etmiş oluruz diye düşünüyoruz. Ee, bununla beraber Orta Asya'daki Türk dünyasında da tam hakimiyeti amaçlıyoruz. Yani Don Volga Kanal Projesi çok önemli. Bununla beraber projenin üçte biri kazılıyor aslında başlanmış projeye. Ancak daha sonra siyasi engellere takıldığı söyleniyor. Mu, şöyle demişler, Sokullu Mehmet Paşa eğer bunu başarırsa e, işte şeyden Kanuni'den daha üstün bir şeye de, denk gelir, gelir yani otoritesi yükselir, nüfuzu artar falan diye. İşte böyle bir cehaletle e, Kanuni'yi zehirlemişler, fısıldamışlar yani kulağına. Ve nitekim arkadaşlar e, şey kanal projesi yarım bırakılmış. En sonunda bakın bin dokuz yüz elli iki yılında öh yani bin dokuz yüz elli ikide Rusya tarafından açılmıştır. Proje başarısız olmuştur diye konuşabiliriz, kabul edebiliriz. Bir sonraki kanal projemiz çok önemli bir proje, Süveyş Kanal Projesi. Süveyş Kanal Projesi ise bakın burası yine Akdeniz. Şöyle gene ben daha geniş bir harita, mükemmel harita çizdiğim için ondan yani görün diye. Şurası Kızıldeniz olsun. Kızıldeniz ile Akdeniz'i birleştirmeyi amaçlar. İşte şu. Tamam mı? Kızıldeniz ile Akdeniz'i birleştirmeyi amaçlar. Tabii ki amaç, bakın açıldığı hali, şu anki hali. Tabii ki amaç arkadaşlar e, Akdeniz ticaretini canlandırmaktır. Böylece Akdeniz ile Kızıldeniz'e, çünkü neden? Bakın şurada bir Kıbrıs adası var biliyorsunuz. Ee, Avrupa'dan gelen mallar veya Hindistan'dan alınan mallar böyle Kızıldeniz üzerinden geçirilir. Sonra karayoluyla oradan da Kıbrıs adasına, Kıbrıs adasında mola verirler. Ee, Kıbrıs çok önemli bir yerdir bu yüzden. Hem e, gümrük vergilerinin alındığı hem de aynı zamanda korsanların yatağı bir yer yani, öyle düşünün. Oradan, te, oradan da Avrupa'ya mallar gönderilir. Akdeniz ticaret yolunun istikameti bu şekilde. E tabi Süveyş kanalı açılırsa yol kısalacak. Bu da artık Hint yolunu kullanan Avrupalıların tekrar Akdeniz ticaret yolunu kullanmasında etkili olacak arkadaşlar. Ancak bu proje hiç başlamıyor. Sonradan E, artık Mısır Hidivlik haline geldikten sonra e, Mısır Hidivliği iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde bağımlı Fransa ve Fransa ile anlaşıyorlar. Süveyş Kanalı büyük oranda açıldıktan sonra borçlarına karşılık e, Osmanlı Devleti Süveyş Kanalı'nı Fransa'ya bırakmak zorunda kalıyor. Daha sonra Fransa ile İngiltere arasında, arasındaki anlaşmayla da İngiltere'de Süveyş Kanalı'na ortak ve sonrasında tamamen sahip oluyor arkadaşlar. Tarihimiz bin sekiz yüz altmış dokuzda Fransa ve İngiltere tarafından açılıyor. Abdülaziz dönemine denk gelir. Sultan Abdülaziz Süveyş Kanal projesinin açı, e, açılmasına da aynı zamanda Napolyon'un karısıyla katılmıştır. O da başka bir gıybet konusu, anlatacağım sonra. Ve son kanal projesi ise Marmara Karadeniz Kanalı, yani İzmit Sapanca Su Yolu projesi. Mevzu şu arkadaşlar. Şimdi Kanuni Sultan Süleyman'ın o son dönemlerinde Sokullu Mehmet Paşa zamanında e, bir nüfus sayımı yapılıyor tahmini. İstanbul'un nüfusu sayılıyor sadece. E, İstanbul dünyanın en büyük şehirlerinden birisi çünkü. O dönem e, beş yüz bin, on altıncı yüzyılda beş yüz bin nüfusu varmış İstanbul'un. En kalabalık ikinci şehir dünyada. Diğeri ise Londra. Londra'da altı yüz bin civarı. Londra'dan sonra en kalabalık şehir İstanbul. Sokullu Mehmet Paşa diyor ki bu diyor dünyanın gözdesi bir e, şehir. Zamanla diyor burası çok büyüyecek, çok kalabalık olacak, çok diyor ticaret yapılacak. Bu yüzden burada içme suyuna ihtiyacımız olacak diyor. Öngörülü. İçme suyu projesi için İzmit Sapanca Su Yolu projesini geliştiriyor bakın. Ancak daha sonra e, tabii ki yapılmıyor, gerek görülmüyor çünkü olursa, ihtiyaç olursa diye öngörülmüş. Kimisi Marmaray projesinin e, buna dayandırıldığından bahseder günümüzdeki. E, zaten sonra tabii barajlar yap- yapıldı. E, şey Yuvacık Barajı, Ömerli Barajı falan filan yanılmıyorsam. Ona ihtiyaç da kalmadı. E, anlayacağınız Marmara Karadeniz Kanalı İzmit Sapanca Su Yolu projesi olarak da bilinir. Bu üç projeden Süveyş Kanalı ve e, tabii ki Don Volga Kanal projesi faydaları, yani Osmanlı Devleti Don Volga Kanal projesi ile aşağıdakilerden hangisini sağlamayı amaçlamamıştır der mesela. Orada Hazar Denizi ile Karadeniz'i birleştirmek istediğini, bununla beraber işte Orta Asya Türk hakimiyetini, İran coğrafyasına hakimiyeti, Rusların önünün kesilmesi gibi özellikleri bilmenizi istiyorum. yirminci yüzyılda Rusya tarafından açıldığını bileceğiz bin dokuz yüz elli ikide. Süveyş Kanalı'nda da yine aynı şekilde İngiltere ve Fransa'nın sahip olduğunu, daha sonra tamamen İngiltere'ye geçiyor. Fransa ile Mısır Hidivliği'nin ortaklaşa açmaya başladığı bir proje olduğunu ama projeyi de Sokullu'nun yaptığını, Akdeniz ticaretinin canlandırılmayı amaçlandığını mutlaka bileceğiz. Bu bize şey olarak çıkar, belki isim olarak çıkar. Mesela üçleme verir öncüllü, Don Volga, Süveyş, işte Sapanca Su Yolu ya da Karadeniz Marmara Su Yolu projesi diye yazar. Hangileri Sokullu Mehmet Paşa tarafından hazırlanmıştır der mesela.
Onun haricinde bir soru tipiyle karşılaşmazsınız. Ne oldu gene sana? Ve dedik ya Kanuni'nin son döneminde Sokullu geldi diye. Bu arada Sokullu Mehmet Paşa'nın bin beş yüz yetmiş dokuzda ölümüyle birlikte duraklama dönemine gireceğiz biliyorsunuz. Ee, hala yükselmedeyiz. Kanuni'den sonra oğlu Sarı Selim, diğer ismiyle Sarhoş Selim tahta geçiyor arkadaşlar. Ee, şarapla arası iyi adamın yani, yapacak bir şey yok. Bununla beraber tahta geçmiş ama hani böyle işte beceriksiz falan diye adlandırılıyor. Fakat adam ne yapsın? Babası eli boş gitti. Kendi babası tahta çıkarken yirmi oda dolusu altın vardı. İkinci Selim tahta geçtiğinde arkadaşlar hazine tam takır kuru bakır, bomboş yani. E ne yapacak? Ne yapacak? Diyor ki Kıbrıs'ı diyor alırım. Kıbrıs'ı almak istiyor arkadaşlar. Çünkü az önce ne dedik biz? Kıbrıs'ta mola veriyor tüccarlar, gümrük vergisi ödüyorlar. Aynı zamanda korsan yatağı. Kıbrıs önemli bir nokta yani. Bu yüzden Kıbrıs'ı almaya karar veriyor. Bu Kıbrıs bu dönemde işte Venedik, Portekiz, İspanya donanmalarının onların ortak idaresinde aynı zamanda. Kıbrıs'ı almaya karar veriyor arkadaşlar. Ee, fakat Sokullu Mehmet Paşa dönemin sadrazamı diyor ki hünkârım, Kıbrıs'ı diyor almak arı kovanına çomak sokmak gibidir diyor. Ve ikinci Selim'e söz geçiremiyor. Gerçekten de bir yıllık kuşatmada hemen Kıbrıs fethediliyor ama başımıza çok iş açıyor çünkü gerçekten de e, arı kovanına çomak sokuyoruz. Bütün bu Haçlı orduları, Haçlı donanmaları bize karşı İspanya, Portekiz, Venedik, Fransa birleşiyorlar. Fransa yok, özür dilerim. İspanya, Portekiz, Venedik birleşiyorlar ve bize karşı e, bir deniz savaşı yapıyorlar. Bu savaş sırasında İnebahtı'da arkadaşlar donanmamızı yakıyorlar. Tarihte Osmanlı donanmasının ilk kez yakıldığı yer İnebahtı'dır. Sokullu Mehmet Paşa işte mektuplaşır, bu Andrea Doria komutasında falan diye konuşuyoruz ya. E, mektuplaşırlar arkadaşlar elçiyle. E, der ki biz e, do, siz donanmamızı yakarak bizim sadece sakalımızı kestiniz. Kesilen sakal daha gür çıkar ama Kıbrıs'ı alarak biz sizin kolunuzu kestik der. Kıbrıs arkadaşlar bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Anlaşması'na kadar bizde kalacak bu arada. Daha sonra ikinci Abdülhamit verecek onları, onu İngiltere'ye. Evet, İnebahtı'da donanmamız ilk kez Haçlılar tarafından yakılmış. Hazır bundan bahsetmişken şöyle bir dört kez tarihte donanmamız yanmış. Bu dörtlemeyi de öğrenelim istedim ben. Evet, daha sonra Çeşme baskını. Arkadaşlar bin yedi yüz yetmiş bin yedi yüz yetmiş dört Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Çeşme'de ilk kez e, tarihte Rusya Karadeniz'i geçiyor, Boğazlardan Çeşme'ye kadar iniyor ve bizim manevra kabiliyeti olmayan donanmamızı yakıyor arkadaşlar. Ee, Rusya tek başına donanmamızı yakmış. Sonunda bu savaşın sonunda imzaladığımız anlaşma bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Anlaşması'dır. birinci Abdülhamit döneminde konuşacağız efendim.
Daha sonra Navarin'de donanmamız yanıyor. bin sekiz yüz yirmide Mora isyanıyla başlayan Yunan isyanı bin sekiz yüz yirmi yedi yılında Navarin'de donanmamızın yanmasıyla arkadaşlar devam ediyor. Buna Avrupalı devletler İngiltere, Fransa, Rusya donanmaları destek veriyorlar. Ve sonunda bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Anlaşması imzalanarak Yunanistan bağımsızlığını kazanıyor. Osmanlı Devleti'nden bağımsızlığını kazanan ilk devlet olma özelliğine sahip oluyor aynı zamanda. Ve tarihinde, Osmanlı tarihinde son kez Sinop baskını var. bin sekiz yüz elli üç elli altı Osmanlı-Rus Savaşı sırasında yine Rusya e, Sinop'ta Sinop baskınıyla donanmamızı yakmış arkadaşlar. Sonunda bin sekiz yüz elli altı Paris Antlaşması imzalanıyor. Islahat Fermanı'nın ilan edildiği anlaşmadır. Osmanlı Devleti'nin Avrupalı devlet statüsü kazandığı anlaşmadır. Bunlar bizim zaten tarihimizde ileriki dönemde on sekizinci yüzyıl ve on dokuzuncu yüzyılda en önemli anlaşmalarımızdan olacaklar. Ama bunu böyle öğrenirken hem sırasıyla hem de hangi anlaşmalara sebep olduğunu bilmekte fayda var. İkinci Selim döneminde arkadaşlar, daha önce de Kanuni'de de söylemiştim. Kuzey Afrika'daki son fetihler Tunus ve Fas alınıyor arkadaşlar. Fas'ın fethi aslında Vadüsseyl Savaşı'yla Fas e, kralları diyeyim size artık, onların da kralından ne olacaksa, onlar zaten bize itaat etmiş durumdalar. Bize bağlılar yani anlayacağınız. E, burada hani bir fetih falan derken Fa, e, Fas için biraz farklı bir statü Osmanlı Devleti idari statü belirliyor. O yüzden ama sadece ne bilelim mesela Vadüsseyl Savaşı'yla Fas'ın alındığını bilelim, geçelim. Hiç sormadı. Ne Ö A B T'de ne K P S S'de hiç sormadı arkadaşlar. Ee, Ö S Y M o kadar önemsemiyor yani bunu. Tunus'un fethi yine önemli. Kuzey Afrika'daki son fetihler ikinci Selim döneminde e, tamamlanmıştır diyebiliriz. Kuzey Afrika'daki ilk fetih neydi arkadaşlar, hatırlayalım o zaman. Mısır'ın fethidir. Kuzey Afrika'da ilk alınan yer. Ardından bakın Cezayir'in fethi var biliyorsunuz. Kanuni Sultan Süleyman döneminde. Daha sonra yine Kanuni döneminde Trablusgarp alınıyor. Ve son olarak Tunus ve Fas alınıyor arkadaşlar. Böylece Kuzey Afrika fetihleri tamamlanıyor. Kuzey Afrika'yı kaybederken ise ilk kaybettiğimiz yer bin sekiz yüz otuzda Cezayir olacak arkadaşlar. Kuzey Afrika'daki ilk kaybettiğimiz toprak parçası bin sekiz yüz otuzda Cezayir. Son kaybettiğim toprak parçası bin dokuz yüz on iki Uşi Anlaşması'yla Trablusgarp olacak. Birleştire birleştire notlarınızın yanına yaza yaza çalışırsanız çok güzel öğrenirsiniz. Tarih ezber değildir, öğrenmedir arkadaşlar. X artı Y kadar gerçektir yani.
Evet, böylece Vadüseyf Savaşı'yla Fas'ı alıyoruz. Kuzey Afrika'daki fethimiz tamamlanıyor. Cebeli Tarık Boğazı'nın denetimi de Osmanlı Devleti'ne geçmiş oluyor arkadaşlar. İkinci Selim'den sonra üçüncü Murat tahta geçecek. Onun döneminde sadece ve sadece arkadaşlar şey var. Ferhat Paşa Anlaşması var ki onu zaten artık duraklama döneminde İran'la yapılan savaşlarda ve anlaşmalarda konuşacağız. üçüncü Murat döneminin e, bir tarihi olarak bize büyük katkıları maalesef ki yok. Zaten Sokullu Mehmet Paşa ölüyor. Onun ölümüyle birlikte Osmanlı Devleti resmi olarak duraklama sürecine giriyor. Bu yüzden e, duraklama döneminin ilk padişahı olarak genelde üçüncü Murat'ı da alırlar, üçüncü Mehmet'i de ve hatta birinci Ahmet'i de alıyorlar arkadaşlar. Ee, burada bir keskinlik bizim için aslına bakarsanız yok. Ama Celali isyanları açısından baktığımızda üçüncü Mehmet döneminin itibariyle de almakta fayda var. Evet, böylece e, Osmanlı yükselme dönemini kapatmış oluyoruz. üçüncü Murat da bu döneme dahildir arkadaşlar. Ferhat Paşa Anlaşması var sadece bu döneme ait. Onun haricinde artık Osmanlı Devleti duraklamaya geçecek. Ama biz önce ne yapacağız? Önce Osmanlı'nın kültür medeniyetinden bahsedeceğiz. Çünkü kuruluş ve yükselme döneminde Osmanlı Devleti'nin kültürü ve medeniyeti oturduğu için önce o konuyu çalışalım ki hazır taze taze pekişsin. Ardından duraklamayla devam edeceğiz. Hayatın akışına kapılıp tarih çalışmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.